Taş, kağıt, makas.
Aa.
1, 6, 3, Heh.
5, 4, 3. Ben bastım. Sen alıyorsun. <laughs> 2, 4, 5.
1, 3, 7,
Aa, ben alıyorum ben. 5, 3.
2,
Ay. Aa.
1, 3,
2, 3. Ben bastım, al. <laughs>
2, 1, 3, 6,
4, 7, 5, 7. Ben bastım. <laughs>
1,
3. Ay. 3.
7, 3.
8, 5. Aa, sen.
Sen alıyorsun. 1,
2,
6, 1, 7, 3, 2, D, 7,
4, 8, 0, 5, 8. Al.
2, 1, 3, 1, 0, 7,
5, 4, 2, 5, 1, 5, 3.
2.
<gasps> Ben kazandım, bitti. <laughs>